Sevgili YouTube dostları, arkadaşlarım, müzik seven, kaval seven, dilli kavalla ilgi duyan arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bu da bir Hüseyin Şahin çalışması. Bunu tanıtmak istiyorum size. Bunları kamıştan üretiyorum ve kamışları da kendi bölgemden kesiyorum sevgili dostlar. Onları tekrar hayata kazandırmış oluyorum. Sizlerle buluşturmuş oluyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar, benim dilli kavalımda artı bir özellik var ki o hiç kimsede yok. Buna do diyez perdesi açarak Hicaz eserleri çalabilme özelliğini katmış oldum dilli kavalıma ve daha öncesinde de meye yapmıştım sevgili dostlar. Evet, do diyez perdesini kullanarak hiç kullanmadığımız bir parmağımız vardı. Sadece kavala destek amaçlı tutuyorduk. Kavalı tutmak için kullanıyorduk. Bunu da işlevsel hale getirdim. Sevgili dostlar, baş parmağımızı da bir perde kullanması için işlevsel hale getirmiş olduk sevgili dostlar. Çok güzel uşaklar, Hicazlar, ondan sonra ne bileyim sabahlar. Bunları da yarım açarak perdeleri kullanacağız. Evet arkadaşlar, uşaklar, Hicazlar, sabahlar, bütün makamlar nereden baksanız bu kavalda mevcut. Bir tane de oktavını göstereyim arkadaşlar.
Şu küçücük kavalımız nereden baksanız 2,5 oktav arkadaşlar. Dünyaya ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Özellikle dilli kaval, tütek kavalları vardı zaten arkadaşlar. Bunlara ek olarak hem kamış hem de hicaz perdesi katarak dostlarım dünyaya yeni bir şey daha katmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Benden de bir hatıra olsun dünyaya sevgili dostlar. Hoşça kalın.